Adım Tolga Korkut, 19.1981 Kayseri doğumluyum. 8 yaşında çırak olarak başladım. Ermeni bir ustamız vardı burada. İlk önce kemikçi olarak başladık bu işe biz. Sonrasında kasap ve sonrasında da pastırmacı olarak devam ediyoruz. Pastirmaci Tolga'yı 1999 yılında kurduk. O günden bugüne de kendi işletmemizde yerel olarak, yöresel olarak ve natürel olarak, endüstriyel değil ama bu şekilde devam etmeye başladık. Ve zamanla sosyal medyanın sayesinde bir isim, bir marka bilinirliği haline geldi. Kayserimizin koskocaman bir Erciyes'i var. Tarihçi olarak da düşündüğümüz zaman Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle bir şey diyor. Kayseri'ye uğradığınızda diyor, üzerinde baharat olan kuru bir et var. Yani burada pastırmadan bahsediyor. Bunu yemeden geçmeyin. Şimdi Kayseri'nin havası öyle bir havadır ki özellikle de 4 ile saat 6 arasında böyle çiğ düşer. O da pastırmayı biz damlarda kuruturuz. O da etin baharatla yapışmasını sağlıyor. Ve öyle bir aromatik lezzet oluyor ki burada kesinlikle kimyevi madde kullanılmaz, işte aroma artırıcı kullanılmaz. Neden? Bu çiğden dolayı. Bu lezzet aslında, bu damak tadı aslında o Erciyes'in verdiği havanın çiğsidir. Pastırma hayvanın belirli bölgelerinden çıkıyor. Şimdi ön kol, arka but, sırt, bonfile, antrikot, kontrafile dediğimiz günümüzde kasap tabiriyle de bildiğiniz birçok et var. Biz sadece bunun şu an 8 çeşidini yapıyoruz. Normal kasaptaki et gibi değildir bizdekiler. Bizdeki söküm aşaması, sonrasında işleyiş aşaması kasaptan çok farklıdır. Şimdi kasap eti, tüm eti alır, parçalar. Biz de tam tersi tüm eti hayvandan çıkarmaya çalışırız. Bizim için kıymetli olan yeri, yani ağırlıklı kıymetli olan yeri sırt, bonfile ve antrikot. Kütle olarak çıkardığımız eti ilk önce tıraşlıyoruz. Üzerindeki yağ ve siniri alıyoruz. Sonrasında kütle eti böyle dik değil de yan olarak bıçak atarak etin belli bölgelerini açıyoruz. Bu sayede elimizle normal kaya tuzunu pastırmanın içerisine basıyoruz. Sonrasında etin kalibresine göre değişmekle beraber 3-4 gün civarında eti tuzla durduruyoruz. Sonrasında bir yıkama sistemi var. Etleri biz iplere bağlarız ve normal önümüzde su kazanı vardır. Bu etleri yıkıyoruz. Tam olarak eğer eti yıkarsa tam olarak içinde hiçbir zaman tuz kalmaz. Ve tuzun kalmaması demek bu etin çürümesi anlamına gelir. Bunun bir orantısı vardır. Sonrasında yıkadığımız etleri kendi dam dediğimiz, sergi dediğimiz yere üstü muhafazalı olmak şartıyla havayla temas ediyor ve oralara asarız. Birkaç gün tuzdan, yani o tuzlu suyun arınmasını bekleriz. Yani ortalama bu da maksimumda bir gün civarında veya 1,5 gün civarında. Sonra prese alırız. Pres dediğimiz kısımda aşağı yukarı 10-15 ton civarında bir pres. Presten çıkardığımız ürünü suyunu atıyor. Sonrasında çıkardığımız ürünü yeniden bir gün olmak şartıyla asıyoruz. Sonrasında da bunun kurutma zamanı var. Yani etin kendi içini çekmesi, o tuzunun, işte o bıçak yaraklarının kendi içini çekmesi, etin tuzla tamamen entegre olmasından sonra biz bunu ne yapıyoruz? Çemene alıyoruz. Yani silme işlemi dediğimiz kısmı alıyoruz.
Sonrasında üzerine çemeni kardıktan sonra, tabii bunun içinde karbit, ondan sonra ne bileyim çemenin içinde aroma artıcı falan yok. Bu doğaldır. Çamanın içine yatırıyoruz ve bir gün civarında da çamanla bekliyor. Sonrasında bu ürünü asıyoruz ve üzerine çamanını silmeye başlıyoruz. Ortalama bu maksimum 1 milim veya 1,5 milim civarında bir etin üstüne silinmiş bir baharat aslında. Yani aşağı yukarı 20 çeşit baharatın ve tuzun birleşmesi. Çemenin içine kesinlikle tuz katılmaz. Zaten pastırmanın özü tuzludur. Çemenin içine ekstra tuz kattığımız zaman ne olur? Tamamen tuzlu bir ürün haline gelir. Çemeni sildikten sonra da bu ürünün ortalama 2, 3 veya 4 gün civarında da bir kuruma zamanı vardır. İyi pastırma nasıl anlaşılır onu da söyleyelim tabii. Tuz oranına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer az tuzluysa bu ürün bil ki içi pişmemiştir. Oranından fazla bir tuz varsa da bu ürünün tamamı yıkanmamıştır. Pastırmanın tuz oranının orta ayarda olması ve pastırmanın içine parmağımızın özellikle de şu kısmını bastığımızda sert gelmemesi, tam olarak sert gelmemesi lazım. Biz hem yerel hem de ulusal ürünler satıyoruz. Yani yerel ürünümüz ne? Pastırma, sucuk ve kavurma. Ama ulusal ürünlerde ne yapıyoruz? Roast beef, dana kotto, antrikot füme, islet, boşnak usulü islet, işte füme dil, dana bacon, ondan sonra kaburga füme gibi, et çubukları gibi, ulusal sosisler gibi birçok ürün satıyoruz. Et kalibresi ve kıymeti açısından bizim için önemli olan yer Kayseri tabiriyle tütünlüktür. Bol yağlı, içinde gram sinir olmayan, lezzetli, böyle ağzına attığında lokum gibi tüketebileceğin bir ürün. Ve kime versek, hangi müşterimize tattırsak bayılıyorlar. Sadece bir kere o yağlı ürünü tatmanız yeterli. Sonrasında zaten bu üründen vazgeçemezsiniz. Kavurma mesela eski usul bir kara kazan yapıyoruz. Yani hali hazırda biz yine büyük tavalarda, kazanlarda yapıyoruz ama içerisine nitrat yerine biz doğal kaya tuzu kullanıyoruz. İçerisine böbrek yağı kullanıyoruz. Sebebi de şu, ürünün lezzet birleşiminin doğru olması lazım. Mesela sucukta aşağı yukarı bizde 22 çeşit birbirinden farklı sucuk var. Osmanlı mutfağından günümüze gelmiş birçok farklı ürün var bizde. İtalyan tarzı ürünler satıyoruz ama %100 dana eti. Kendi üretimimiz ürünler. Ve bunların bir mixini yaptık biz. Boşnak usulü islet mesela. Bunu elimizden geldiğince doğal aromasına uygun, yine is odalarında, meşe odunuyla, hafiften marinasyonlu bir şekilde işletmemizde müşterilerimize sunuyoruz. Müşterinin talebine göre birçok ürün bulunduruyoruz. Yani geleneksel pastırma, sucuk ve kavurmanın dışında Kayseri mantımız mevcut. Yöresinden işte bal getiriyoruz. Yöresel peynirleri getiriyoruz. Avrupa'da bulunan birçok ürünü de şu an bünyemizde barındırdığımız için tam bir Avrupa'yı şarküteri haline geldik.
Bugün TikTok, YouTube, Instagram ve Facebook aşağı yukarı 1 milyon civarında bir takipçimiz var. Sağ olsunlar. Bugün online siparişlerimiz mevcut. Yurt dışından birçok siparişimiz mevcut. Anadolu'nun lezzetlerini biz biraz da hem Türkiye içerisinde hem de Avrupa'da insanların ayağına taşıyoruz. İlk internetten siparişimiz 2016'nın, yani yanlış olmasın ama 4. ayı civarındaydı. Paketleme ve soğuk zincir burada çok önemli. Özellikle de yaz aylarında. Burada ne yapıyoruz? Ürün bu tezgahlarda doğranıyor. Sonrasında vakum işlemimiz var. Sonrasında da köpük kolilere koyuyoruz. Bunların içine buz kalıpları koyuyoruz. Tabii buz kalıpları ortalama 24 saatte 48 saat arasında maksimum durabiliyor. Yurt dışında Almanya, Avrupa Birliği ülkelerinden daha çok geliyor işin doğrusu. Bir de Amerika'da bayağı bir iyi bir kitlemiz vardır burada. Özellikle de New York tarafında. Burada da Ermeni müşterilerimiz mevcut. Bizi aradılar. Dediler ki Amerika'ya ürün gönderiyormuşsunuz. 1 kilo bizden bir sipariş verdiler. Yani bunun bize deneme amaçlı olduğunu biz bilmiyorduk. Sonraki siparişimizde biz inanamadık. İkinci siparişinde 100 kilo sipariş verdi. Ve şu an aşağı yukarı 15-20 bin civarında Amerika'da sadece Ermeni olarak müşterimiz var. İsim vermemek şartıyla birçok ünlü günümüzde bizden alışveriş yapıyor. Bazı kişiler de bizim, özellikle de benim şahsi telefonum vardır. Bir gün telefon açtı. Dedi ki bana şu an ben Kotra'dayım, bana pastırma gönder. Ben kargoyla Bodrum'a gönderdim. Sipariş eden abimiz koya açılmış. Sonrasında dedi ki şu şu kurye gelecek alacak dedi. Kargoya bildir dedi. Oradan ürünü aldı. Adamın yatına kadar götürdü. Pastırmayı adam yatında yerken bize mesaj attı. Usta kasap bir kere işini sevmeli. Yani işine aşık olmalı. 33 yıldır bu mesleği yapıyorum. Eti elime aldığımda başlangıç aşamasından sonuç aşamasına kadar eğer bu işi severek yapmıyorsam emin ol bir yerde aroma %100 eksik oluyor. Bizi izleyenlere söyleyeceğim tek şey şu. İşinizi severek yapın ki hem işinizde usta olun hem başarılı olun.